Mala anlatır gibi Guinevere karakterini anlatıyorum. Serimizin ilk solo lane karakteri, hayırlısı olsun. Bu karakter aktif bir şekilde zıplatıyor.
Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Bak abi, şimdi bu karakter büyü hasarı veren bir savaşçı. XP koridorunda oynamanız gerekiyor. Support oynayanlarına denk geldim. Belki oluyordur ama ne gerek var ama. Birinci skill'i görüyorsun, atıyor, sonra hasar veriyor. Bu kadar basit. Bak ormana atıyorum şu an, hasar verdi, gördün. Adama attım, hasar verdi. Yani kısaca birinci skill'i ne yaptı? Hasar verdi. İkinci skill attım, ne oldu? Bir zıplar gibi oldu, gördün. Sonra bir daha ikinci skill'e bastım, istediğim yere kaçtım. Bak kanka, adama attım, ne oldu? Adamı zıplattım. Sonra yine kaçtım. Ultiyi görüyorsun, istediğin yere atıyorsun, alan hasarıyla bam bam vuruyor. Ormana atma kanka, adama at. Ormanın ne suçu var? Ha bir de 3-4 defa vurduğun zaman veya birinci skillini attığın zaman kırmızı bir şey de oluyor. Görüyorsun. Bak doldu, gördün. Düz vuruş atınca direkt adamın üstüne atladı, gördün. Ekstradan bak skill'lerin bekleme süresini görüyorsun. Daha açılmasına var. Birinci skill'imi herhangi bir rakibe, ormana, minyona tutturursam bekleme sürem kısalıyor. Ultini falan daha hızlı açarsın bu şekilde kanka. Şimdi combo göstereceğim. İkinci skill'le adam atladım abi. Zıplattım lavuğu. Attım birinci skill'i. Attım ultiyi. Ultim bitene kadar bekledim. Bak adam öldü. Gördün. Ben ne yapacağım? Uzaklaşacağım. Çünkü adam öldü ama. Sen şimdi diyeceksin ki ikinci skilliyle zıplatamadım. Başka çaresi yok mu bunun? Var bebeğim, o da var, sakin ol. Toplamda 5 kere düz vuruş atıyorsun abi. İzlerken say sen de 1, 2, 3 diye. Sonra 5 kere vurduktan sonra birinci skill'i attım. Ultiyi adama attım, zıpladı. Gördün. Şimdi bunu hızlı bir şekilde gösteriyorum. Belki ölmekten falan kurtulursun. Vuruyorum abi şu an adama, savaşıyoruz. Bir kere vurdum, 3 kere vurdum, 5 kere vurdum derken bir anda birinci skill'i attım. Sonra ultiyi attım. Gördüğün lavuğu zıplatıyorum şu anda. Etrafta 5 kişi var diye korkma. Hepsini tutabilirsen hepsini aynı anda vurursun. Gördün. Bir de ekstradan ışınlanma kombosu diye bir şey var. Çok işe yarıyor. Kesinlikle bunu öğren. Adamlar uzakta, beni daha görmüyorlar. Ben ikinci skill'i attım. Yere değmeden hemen önce ışınlanmayı adamlara attım. Gördün. Adamlar ne olduğunu anlamadı. Ultini at ve hepsini öldür. Kafan rahat. Elini ısıt ve oynamaya başla. Hadi bay bay. Öğrenmek istediğin kahramanı yoruma yaz. Öğreteceğim.
Preach, spread truth and wisdom beyond anyone's reach. Hip hop deity with the power to.